Evet, muhteşem bir portföyle daha karşınızdayız. En fazla 5 katlı bir binam mı olsun istiyorsunuz? İşte sizlere fırsat. Samsun Canik ilçesinde yer alan bu 5 katlı binamız yeni yatırımcısını bekliyor. 8 tane dairemiz var, bir tane depomuz var ve her dairemiz 125 metrekare netten oluşmaktadır. Bu muhteşem portföyümüzle ilgili detaylı bilgi alabilmek için benimle irtibata geçebilirsiniz. Unutmayın, gayrimenkul kazandırır, Fatih Tutar her zaman kazandırır.